Esten Game Club'dan herkese selamlar. Bu videoda Tomb Raider 9. bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Japonlar vardı. Japonlardan kurtulmuştuk. Gittiğimiz yeri cenabet cenabet yıkıp duruyorduk. Allah'ım salak, nasıl yandın orada? <clears throat> Bir skill point'im var.
Just when I thought things couldn't get any worse.
Yes.
What were those things in the monastery?
Tamam.
They were dressed like storm guards, and the sounds they made almost inhuman.
Bir saniye. Hunter basayım. Survival.
It's like they're the remnants of some lost civilization.
Survival. Bone.
Okay, that might really sound like Dad. All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too.
Hangisini alsam? Şunu alayım.
Think about this now. Sam's in trouble, and I've got to get her back.
Aynen. Seç beğen al yaptım. Yani hangisi gözüme daha iyi gözüktüyse onu aldım. Açıkçası söyleyeyim. Çünkü bir bok anlamadım. Şimdi Q'ya basalım. Nereye? Şuraya. Oraya nasıl gideceğiz? Herhalde şuradan gideriz. Koş kızım. Kimiler şey demiş. Çoğu kişi Tomb Raider'ın eski ruhunun kalmadığını söylemiş.
Sounds like drunk.
Doğrudur.
Bias.
Tomb Raider'ın çünkü bir adventure ruhu vardır.
As long as you.
Bir saniye. Bunu buradan yapamam.
I heard they picked up some around.
Adamlar çok uzakta.
Yeah, Matthias chose one for the test. Well, maybe she's the one. Might finally help me.
İlk önce şunu bir indireyim.
Don't get excited.
Şşt.
It always ends the same way.
Sola bakma.
Some poor girl burns.
Of, çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Cidden iyiydi. Kronometreyi başlatmayı unutmuşum. Eyvah. Birazcık bekleteceğim. Tamam, devam. Burada ne yapıyordunuz siz? Dağın başında işiniz gücünüz yok mu? Ha doğru, işiniz bu ya. <laughs> Ay. Şimdi buna böyle bir şeyler yapıyorduk. Aynen, dola yavrum. Şimdi lan ne yapıyorsun? Ha. Merhaba. Hey. Eskiden de böyle yerden buluyorduk eşyaları genelde. Şşt. Kızım alsana şunu. Ha. Şuraya şöyle çakalım bir tane pompalıyla.
Oh God, that was close. Are you there? I'm here, Sam. Are you okay?
Buradayım sen. İyi misin?
What do you want with me, Lara? A fire ritual?
Benden Allah Allah.
This is so fucked up.
Bu tövbe tövbe.
Listen, I'm coming to get you. I'm going to get you out of there.
Seni almak için geliyorum dedi.
Please help me, Lara.
Bana Lara, Sam diyor ki bana yardım et Lara diyor. Lara söz veriyorum, söz veriyorum Sam.
Oh no! Sam! Sam!
Hemen oradan çık. Dur şu hemen seni kurtaralım. Fuck tabi fuck, gerizekalı arkadaşın orada ne olduğu belli değil. Okey tamam. Ne yapacaksın? Ne yapabileceğiz? Yani. Ta ebesi. <gasps> Böyle yerlerde durma be kızım. Ölüyorduk, farkında mısın? Tamam. <clears throat> Ay. Al yine. <clears throat> Of.
I don't know.
Eyvah eyvah.
Keep working. I'll go check it out.
Oha. Şimdi iki kişiler. İlk önce bu. Düş, tamam. İki kişiyi de böylece aldık. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Salak! Kendine gel. Lütfen. Bir daha böyle şeyler yapma Lara. Ne yaptım daha demin öyle anlamadım. <gasps> Dur bir daha. Bu neydi diyor. Ha şuradaymış lan adam. Dış. Dış. Eyvah. Dış. Tamam tamam. Dış. Tamam. Hadi buradan çıkalım diyene kadar adamlar zaten öldü. Tamam. Bu ne lan? Ha bunu böyle atabiliyormuşuz. İyi ya. Daha demin ben de bunu aldım sanırsam. Oha bir bok olmadı. Şimdi Q'ya bir daha basalım. Oraya mı gitmemiz gerekiyor? Oraya. Şşt. Eyvah mı? Yine molotof attılar ya. Yine molotof attılar. Tamam. Şimdi şurası sönmesini bekleyemeyeceğim. Neredesin? Neredesin? Tamam. Çok ses çıkardık ya, lanet olsun. Ops. Ben niye hala ok kullanıyorum ki? Şimdi hak ettiler ha. Al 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 geber. Zaten oku da az kaldı. Ok da az kaldı. Şunları bir stil yapalım. Aa, bir şey yapacağım. Şu herhalde olacak gibi geliyor. Oo. Pek işe yaramadı ama yine yani. <laughs> Denemiş olduk ya.
Bu uçak daha demin yani
No way around. I've got to cross.
yol yok diyor. Karşıya kadar geçemez miyiz de? Aha tutun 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 yavrum. Tutun tutun, tamam, sorun yok sorun yok, tutun. Atla oraya atla. Tamam. O ne lan? Bir saniye, eyvah eyvah eyvah. Öldük mü? Oh, bir şey olmadı lan. Aha bu ne? Aha yüzüyorum. Yes. O ne lan? Dış. Oh. Bunu ben mi yaptım ya? Oha helikopter. O neydi lan öyle? <gasps> Sağ sol sağ. Yavrum. Oh aradan. Au. Au. Abi ölüm efektleri çok dehşet. Kusacağım. Tamam. Buradan hopsa. Buradan pompalıyla sıkıyoruz. Ha, buraları ezberledik ya ne? Tamam. Buraya kadar sorun sıkıntı yok. <gasps> Oradan çarpıyordum. Buradan yine pompalı. Pişş. Efektim nasıl? Eyvah. Aha burayı biliyorum. Fragmanında da vardı. Of. Eyvah. Eyvah. Of. Aç aç kızım, aç şunu. Aha açtım. Aha. Birinci paraşüt açılmadı. Yedek paraşütle iniyoruz. <gasps> Oha inemiyoruz. Bu ne lan? Oha ağaç mı lan o? Eyvah eyvah eyvah. Aradan aradan geç, aradan aradan. Bu nedir? Oha yol yok. Şu ana kadar bence ağaçların birinde şey yapmamız gerekiyordu. Adını siz söyleyiverin. Oh asılı kalmamız gerekiyordu. Yani bunu yapmam. Eyvah. Sen harbi salaksın. Oh kafayı çok iyi. Oh. Of. Of. Kaburgan kırıldı bak. Şimdi sana olanları söyleyeyim. Kaburgan kırıldı. Beyinde geçici fakat geçici fiziksel geçmeyecek geçici bir hasar var beyinde. Ama fiziksel geçmez. Ay, şey olarak geçmez. Ruhsal olarak geçmez. Al işte. Of, kaburgan cidden kırıldı senin be kızım. Öyle 2 dakikada geçecek bir şey değil bu. Oha ayağa kalktı. Yok artık.
Burası neresi? Burası olmadığı kesin. Al işte. Yine sendeleye sendeleye gidiyorum. Fakat zıplarken bir sorun yok. Fark ettiniz mi? Zıplarken bir sorun. Oha. Ne oluyor lan? Eyvah. Sarhoş muyum neyim? Şşt.
Might be some supplies on board.
Aa, helikopter. Yavrum sen bak.
Caught a prisoner hiding in the chopper.
Eyvah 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 eyvah. Ses ses ses.
Somali really want him now. What about the other one?
Şu oku alayım.
No. Gotta keep looking. All right, let's check around the chopper.
Neredesiniz lan? Buradan gidiş var mı? Var.
The smell!
Şşt, burada bir şey mi var? İnsan. Aha, cidden insan varmış. Ne haber kanka? Ölü gibi halim var ya. Bu ne bu? Canlan biraz. Ya bu üst tarafta sanki çok... Oha. Ne oluyor lan? Şşş. Oha. Aa, selam kanka. Hoş geldin ya.
All right, hey, go, go! Get back to your post. What the hell's going on?
Aa, bak orada biri var.
The Somali lost his chopper. Any sign of the old man? Nope. Tough bastard. He won't get What about the other?
Kendi halinde bırakayım. Çünkü ne olacağını açıkçası bilmiyorum. Ama şunu bir indireyim sanki ya.
Why'd you bother beside?
Tamam. İşimizi sessizce hallettim. Başka dur bir bakayım.
They're trying to rescue.
Şurada var bir tane.
You might want to keep him alive.
Şunun yanında kimse var mı?
Oh, she's the one. Been waiting so long. We'll know soon enough.
Ha bak. Oraya bir sıkacaktım. Eyvah eyvah eyvah. İşim daha da biraz zor oldu. <gasps> Eyvah. Ben bu şeye yakalanacak adam mıydım ya hataya? Biraz salaklık yaptım orada o hataya kapılarak. Korktum da kapılınca ya. Cidden diyorum korktum. Şşt, kimse var mı? <clears throat> Buradan mı gidiyoruz? Şşt, şşt, sanki biri var gibi geldi. Yokmuş, temiz. Helikoptere gidiyorum.
Yo kızım, zıplayınca canın gidiyor. Nasıl bir yaratıksın? Eyvah. Başarabilecek misin? Babam. Eyvah, babam çok kötü bir zamanda aradı be. Baba yapma baba şunu. Gir kızım gir şu. Eyvah eyvah, ne yapıyorsun? Ah. Efendim baba. Hiç eve geldim. Gelemedim hastaneye ya. Ya çantam çok ağırdı bugün. Ya metroya atlayacaktım. Yok la, metroya kadar yürüyemem zaten. 8'de ile gelecektim ama göze alamadım. Çok ağır çantam. Alet çantası vardı bugün. Ha, biliyorum, akşam çıkışta gelecek misin yarın? Ha? Eyvah. Ha, tamam. Tamam, anladım. Tamam o zaman, hayırlısı olsun. Hadi görüşürüz, bye. Oh be. <laughs> Kusura bakmayın. Arada öldüm, çaktırmayın. O adamın orada olduğunu bilmiyordum. Bilseydim. Çünkü elim sağ elim mouse'da değildi. Bilseydim onu çok kolay bir şekilde öldürürdüm de. Şimdi çıktığım gibi vurayım şunu. Tamam. Bu helikopterde bence iş yok gibi geliyor. Şuradan büyük ihtimalle kapağı açacağız. Kapaktan bir şey çıkarsa ama çok korkarım ha. Allah, bir şey çık. Aa, karga çıktı, tamam. Sorun. Tamam. Bu helikopter ama çalışmaz yani Lara, söyleyeyim. Ha, yardım kiti alıyormuş ya. Salak, belki derdin yani senin çaren o ilaçlardaydı. Niye yere atıyorsun hemen? Bak burada bir şey olacak, söylemedi demeyin. Elleşme ölüye, elleşme bari. Eyvah, bir de oraları da elliyorsun. O ne? Ha, çakmak. Eyvah. Hayır, sakın bunu yapma. Sakın. Sakın Lara. Lara sakın. Lara. Lara sakın. Lara sakın. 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 Ananı Sen ağlama, dayanamam. Gerizekalı kendini bıçakladı orada. Kıyamam. Ah Lara, ne yapıyorsun? Kendinde misin değil misin? Bir haber ver. Aptal Lara. Kendimi oklayacağım deme. Oha. Ha.
Roth, can you hear me?
Murat beni duyuyor musun?
Roth?
Murat duymuyor tabii. Ha duyuyor. İyi misin? Evet iyiyim. Ha, sen nerede kız nerede?
I'm fine, Roth. The town near the Fortified Palace.
Aa, of, countdown.
Long story.
Uzun hikaye dedi bak onu. Kuleyi buradan görebiliyorum dedi.
Walking towards it.
Eyvah. Eyvah. <clears throat> Oha. Adam orduyu toplayıp geldi lan. Oha, bir vuruşla mı yaptım bunlara? Bilerek yapmadığımı da söylemeliyim. <gasps> Bak bak bak. Şuradan şunu sezdim. Çok ses var. Sen hala ölmedin mi? Oha. Oh, tam yüz kafama attın, ne biçim. Eyvah. Çok fazla insan, çok fazla insan var. Şurada bana molotof atıp atıp duruyor, vallahi döveceğim. Buradan bunu sıkamam. Tabanca, tabanca. Hala mı geliyorsunuz be? Eyvah. Piş. Piş. Kalırsınız böyle. Pompalının gücüne bakın sizi cahil pislikler. Ne yapıyorsun ya Lara? Aa, adamın ayakkabısı kaldı. <laughs> Sıkmayın bana. Eyvah. Eyvah. <laughs> Bunu çok seviyorum yapmayı ya. Geldikleri yere doğru gideyim ben. Nereye gidecekmişiz? Ha, oraya. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Of. Çok ince. Çok ince. Çok ince. Şunların mermileri de toplayayım yavaş yavaş. Aha, silahımın mermisi bitti. Şu şeylerin hızlı olması iyi ya. Yerden toplamalarım falan. Mesela Assassin's Creed'de o tam bir sorun ya. Nereden gidiyoruz şimdi? Aa, domuz mu o? Bir saniye. Aa, onu avlayacağım. Şşt, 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 şşt. Şu karşıya çatıya atla. Sanki domuz gördüğüm gibi geldi bana. Görmedin mi? Abi sesini hala duyabiliyorum. Aa bak orada orada. Ne yaptın lan? Of. Domuz. Kafana sıçayım domuz. Kaçma. Gel buraya. Kargayı vuracağım lan ben de. Vuramadım. Şşt. Gebersene. Mal. Hoş. Lan salak, öl diye vurdum ben seni. Öl artık. İki mermide öldü, biri de headshot ya. Ya headshot, domuz shot, domuz pig headshot. <laughs> Ne demekse. Pig headshot ne lan? Şimdi uydurdum. Ne yapıyorsun? Ha. Dondu bu. Ha. İlerleyemiyoruz. Ne kadar güzel. Buradan da, eyvah. Oha, canım bat gitti. Çok iyiymiş ha. Dikenli tele değince canım gitti. Şimdi çok uzak ya. Şuraya çıkabilir misin? Çıkamazsın. Çünkü sen kocaman bir özürlüsün. Ha, nereye? Şuraya. Devam. Ah! İyi ki silah çıkardım var ya. Bu ne lan? Yani. Oha! Tabanca, tabanca, tabanca. Mermiyi bayağı bir fazla harcıyorum. Kalacağım mal gibi o olacak.
Patlat patlat şurayı çabuk. Tamam. Eyvah. Geri çekilmem gerek. Anam sıçtık. Tamam. Kurtulduk. Gebersene sen bir ya. Adam vurmak zor bu oyunda. Patlat. Oo, beynini okudum. Eyvah eyvah. Geber geber salak geber. Aptal kaç. Şu mermileri fullleyeyim ya. Eyvah. Al işte. Baştan başlatırsan seni burada bir döverim. Al işte. Al işte. Al işte. Bu ne? Baştan başlatılır mı ya? Küfür gibi.